Evet dostlar, herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız yerindedir. Güzel bir Kırklareli akşamından e, yine güzel bilgiler paylaşacağız inşallah. E, içinde bulunduğumuz Ağustos ayı malumunuz çok sıcak. E, bu sıcak zamanlarda tavukların tabi e, yaşantıları, yaşa-, yaşayış tarzları, şekilleri değişiyor. Bu değişimi de e, bazı bilmeyen arkadaşlarımız e, tedirginlikle karşılıyor. E, nedir işte? E, sabahları çıkıyorlar, biz görmediğimiz saatlerde işte yemleniyorlar. Sonra öğlen saatlerinde güç göstergesi arkadaşlar. Bakın. Hangisi yenerse kümesin hakimi o. Buradan neyi anladık? Bizim Çilli Horoz gene kümesin hakimi. Evet, konumuza geri dönelim. Malumunuz içinde bulunduğumuz ay Ağustos ayı. Sıcak bir ay. Ee, yaz aylarında da e, işte belli bir sıcaklığın üzerinde seyrediyor. Kırklareli'ndeyiz. Genellikle Türkiye'nin ortalaması e, otuz derece civarlarında, otuz ve kırk arasında. Şimdi tabii bu hava sıcaklıklarında tavukların yaşayış şekilleri e, değişiyor. E, yemlenmeleri değişiyor, yumurta yapmaları değişiyor, tüyleri değişiyor. Yani her şeyi değişiyor. Burada da bazı arkadaşlarımız tedirgin oluyor tabii doğal olarak. Bunun en belirgin özelliği ne arkadaşlar? Gün içinde tavuğu dışarıda görmezsiniz. Dışarıda görmezsiniz derken e, gölgelik neresi varsa, neresi serinse oralara çekilirler. Günün sadece sabah serin saatleri ve ikindiden sonra akşama yakın serin saatlerinde çıkarlar, yemlenirler. Bunun sebebi de arkadaşlar, e, belki duymuşsunuzdur, belki biliyorsunuzdur. Tavukların, tavuklar sıcak hayvanlardır. Yani kalpleri bizim gibi ortalama yüz civarı değil de üç yüz civarı atar. E, bu da tabii iç sıcaklıklarını falan çok yükseltir. Yani sıcak bir hayvan olmasından sebep güneş ışığına geldiklerin, yani güneş ışığına dayanamıyorlar. O kadar sıcağa dayanamıyorlar. Sıcaktan pek haz etmeyen hayvanlardır. E, bu sebeple de yaz aylarında tavuğunuz eğer, tavuğunuzu daha doğrusu gün içinde sadece e, akşam saatlerine yakın ve sabah saatlerinde dışarıda görüyorsanız bunda tedirgin olmayın. Bu sıcaklık e, inanın tavuğun bütün metabolizmasını etkiliyor. Yumurta yapmasını, tüyünü, işte su içmesini, her şeyini etkiliyor. Düşünün ki tavuğun yüzde yetmiş beşi su içinin, e, havayla ve suyla dolu yani. E, bu, bu tabii e, yumurtasını da etkiliyor. E, kendi yaşayışını da etkiliyor. Ama mesela arkadaşlar ne diye soruyorlar? İşte benim tavuğum gün içinde hiç yem yemiyor. Aslında bu normal. Yem yememesi normal. E, aslında yiyor ya da siz görmüyorsunuz. Sabah mesela onlar güneş e, Doğmaya başladığı anda dışarıya çıkarlar. Çünkü en güzel yemlendikleri zaman o zaman. Börtü böcek hep dışarıda. O sabah saatlerinde yemlenirler, karınlarını doyururlar. Öğlen sıcağı bastırmaya yakın hemen ağaç gölgelerine, işte kümeslerinin içine, yani neresi serinse oraya geçip orada kendilerini dinlendirmeye alırlar. Sonra yatmaya yakın, biliyorsunuz ki akşam saatlerinde yatar tavuklar, uyumaya kümese, kümeslerine girerler. Akşam saatlerine yakın ikindinin serini çöktüğü anda tekrar dışarı çıkarlar ve yemlenmeye başlarlar. Burada şu sonuca varıyoruz arkadaşlar. Yumurta yapmasında da sıkıntı oluyor. Çünkü tavuk normalde bütün gün yemlenen, yemlenebilen bir tavuktur. E, şimdi gün içinde sıcaklıklar artınca ne oluyor? Yemlenemiyor. Karnını yeterince doyuramıyor açıkçası. E, ikindi de çok fazla yemlenemiyor. E, gece akşamları zaten uyuyor. E, bu da ne yapıyor? Yumurtasını etki ediyor. Böyle olduğunda tedirgin olmayın. Bu gayet normal bir durum. E, tavuklar yaz aylarında çok dışarı çıkmazlar. Çok fazla dışarı çıkmazlar ve e, mümkün olduğu kadar gölgede dinlenerek geçirirler. Hem kendi e, sıcaklıklarını, kafalarına güneş geçmesin deriz ya biz. Aynen onlar da öyle. Kafalarına güneş geçmesin diye dinlenirler. Ondan sonra da uykuya çekilirler. Yumurtalarında da azlık olabilir. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, yirmi beş otuz tavuktan belki iki, belki beş tane yumurta ancak alabilirsiniz. Bu dönemde de arkadaşlar tavuğunuzu fazla yumurta yapması için zorlamayın. Yani e, eğer şöyle düşünün, Allah bunların yazın yumurta yapmasını isteseydi yazın da yumurta yaptırırdı. Hiç yumurtadan kestirmezdi. Tavuk eğer yumurtadan kesiyorsa kendini, demek ki o sıcak altında yumurtlamaması gerekiyor bu tavuğun. Ve bizim de o yumurtayı yemememiz lazım. Böyle düşünmek, düşünmek gerek. Şimdi yaz ayında ne yapıyoruz? Basıyoruz yumurta yemini. İşte basıyoruz, yumurta verimi nasıl arttırılır? Ya arkadaş, artmıyorsa, Allah bunu kesmişse yazın bir bildiği vardır. Ha, uygun sen ortamı sağlarsan, bütün işte kapalı kümeste işte tamamen suni bir sıcaklık, suni bir nem, suni bir yem, ondan sonra ne bileyim bütün ortamı bahar havasına çevirirsen e, tavuk yumurtlar, şaşar zaten o da. Onun bünyesi de yumurtlamaya. E şimdi yediğimiz bütün e, yiyecekler öyle değil mi? Her şey suni. E bırakalım bari beslediğimiz tavukların yumurtası bari normal olsun. Bunun normal olmaması için biz elimizden geleni yapıyoruz. İşte yemlerine bir sürü şey karıştırıyoruz. E, ondan sonra işte aşılar yapılıyor, şeyler yapılıyor. Ya arkadaş, yani normaline bırakalım. Tavuk yumurta yapmak istemiyorsa, yapmıyorsa, metabolizması buna uygun değilse, sıcak ayda bunun yumurta yapmaması gerektiğindendir. Böyle düşünmek lazım. Yumurta yapmıyor diye hayvanı zorlamamak lazım. Zorladığımız anda ne oluyor? Her şey suni oluyor. Yani e, yazın yumurta yemi vermeyin mesela.
Normal yemle, iyi bir yemle besleyin. Tavuk kendini geliştirsin. Kışın işte sonbaharda, ilkbaharda daha güzel yumurta versin. Daha sağlıklı bir hayvanımız olsun. Daha doğal bir yumurta elde edelim. Böyle düşünmek lazım. Diğer türlüsü, diğer türlü olanlara ben karşıyım arkadaşlar. Şeyi, hayatı, doğal hayatı akışına bırakmak lazım. Çok müdahil olmamak lazım. Dediğim gibi Allah eğer gerçekten tavukların yazında yumurta yapmasını isteseydi onun hiçbir engel yoktu tövbe haşa önünde ve istediği anda yaptırırdı buna. Demek ki tavuğa bu sıcakta yumurta yapmaması gerektiği söylenmiş. Ona göre bir bünye verilmiş, ona göre bir metabolizma verilmiş. O da yumurta yapmıyor gayet normal olarak. E bu durumda da biz tavuğu zorladığımızda böyle garip garip hastalıklarla işte uğraşıyoruz. Bir sürü hastalıkla insanoğlu uğraşıyor. Halbuki her şey doğal ritüeline, kendi akışına bıraksa hiçbir şey olmayacak. O sebeple de arkadaşlar dediğim gibi yaz aylarında az yemlenmesi, yumurtanın yumurtalarını az yapması, çok fazla hareketli olmaması çok doğaldır. Hayvanın en sevdiği sıcaklıklar yirmi derece dolaylarındadır. yirmi derece dolaylarına inene kadar hava tavuk bu şekilde devam edecektir. Tedirgin olmaya lüzum yok. Ee, endişe duymaya lüzum yok. Zaten tüy dökme mevsimi de yaklaşıyor. İşte Ağustos'un sonuna geliyoruz. Sonbaharda da tüy dökmelerine, tüy dökümüne girecekler. Ee, ondan sonra da zaten tüy dökümünde de çok ciddi bir protein ihtiyaçları oluyor onların, işte tüylerini çıkartmak için falan. O dönemde de belli bir süre yumurta yapmayacaklardır. Ondan sonra inşallah, yani inşallah yumurta yaparlar. Siz de yersiniz, biz de yeriz. Ama tavuklarımızı dediğim gibi çok fazla zorlamıyoruz. Onları zorlayacak, bünyelerini zorlayacak şeye girmiyoruz. Yumurtası varsa zaten çıkaracaktır. Biz güzel beslemeye, hayvanları sevdiğimiz için beslemeye, hobi amaçlı beslemeye devam edeceğiz. Ben öyle yapacağım en azından. Size de tavsiyem öyle yapmanızdır. Ee, videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.